Bugün sizlere akıllarda kalacak, içten bir hikaye anlatacağım. Hazır mısınız? Çin'in karanlık döneminde hayatta kalma mücadelesi. yüz altmış altı yılında henüz on sekiz yaşındaki Liang'ın hayatına yakından bakıyoruz. Sokaklarda kültür devrimi sloganları yankılanırken o hala çocukluğunun açlık travmasıyla yaşıyordu. Zihninde serçesiz gökyüzü, kız kardeşinin solgun yüzü ve sayısız ölüm anısı vardı. Şehre göç eden Liang, fabrikalarda ve inşaatlarda çalışmaya başladı. Ama alışkanlıkları hiç değişmedi. Tabağındaki her lokmayı son kırıntısına kadar yiyor, çöpe atılan yemekleri görünce içi burkuluyordu. Arkadaşları ona neden böcekleri bile yiyorsun diye sorduğunda, açlıkta ne bulursan yersin, siz bunu bilmezsiniz diye cevap veriyordu. Mao'nun ölümünden sonra ülke değişmeye başladı. Marketler dolup taştı ama Liang'ın içindeki açlık korkusu hiç geçmedi. Evinde sürekli kuru gıda stokluyor, çocuklarına asla yemeği israf etmeyin, yarın yine açlık gelebilir diye öğütler veriyordu. Yıllar sonra torunları modern Çin'in lüks restoranlarında yemek yerken, Liang onlara geçmişi anlattı. Bir zamanlar gökyüzünden serçeleri sildik, toprağımızı böcekler sardı, soframızdan yemek kayboldu. Hayatta kalmak için her şeyi yemek zorundasın. Bu hikaye sadece Liang'ın değil, milyonlarca Çinlinin ortak hafızasıydı. Bugün Çin mutfağının her şeyi değerlendiren yapısı, işte bu açlık travmasının bir yansıması. Serçeler belki geri döndü ama o gökyüzü asla eskisi gibi olmadı. Sevgili izleyiciler, bu etkileyici hikayeyi sizlerle paylaşmak istedim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.